I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
mmpower Garage YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Videonun başından anlayacağınız üzere arkamdaki şöyle güzel özel bir Dakar sarısı E36 325 makineyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Makine özellikle kendi orijinal fabrikasyon M teknik çıkan makinelerden bir tanesi. Bize sürekli sorulan sorulardan bir tanesi de arabanın komple boyası ne kadar, dıştan boyatsak ne kadar, arabayı tamamen sökülerek boyatsak ne kadar gibi bir sürü sorular geliyordu. Biz burada aslında örneklemelerle çalışıyoruz. Daha önceki yaptığımız E36 Mint Green projesindeki gibi, Twilight Purple E46 M3 projesindeki gibi ve Rally 2005 Dünya Tek E36 M3 projesindeki gibi boya aşaması yapılacak bu arabaya. Yani 4 aylık bir süreç bu. Bu boya aşaması arkadaşlar arabanın üzerinde hiçbir civata kalmaksızın tamamen sökülerek başlanıyor. Dakar sarısında da aynı bu şekilde yapılacak işlemler. Ben size yavaş yavaş görüntülerle başlatacağım. Sevgili Kubilay Bey'i de birazdan alırız görüntüyü. Arabayı teslim aldık. Normalde dediğim gibi bu 1 aylık dıştan boya ve 4 aylık tamamen komple sıfırdan boya işlemi için arkadaşlar arabanın eski orijinal hallerini mail adresimize göndererek bizden randevu alabiliyorlar. Ama Kubilay Bey bize iletişim kurmadan arabayı getirdiği için biz makineyi arkadaşlar randevulu araçlarımız olduğu için 2021 Ağustos ayında olmamıza rağmen aracımızı 2022 Mart ayında başlamış olacağız ve siz şu anda bu videoyu o zaman izlemiş olacaksınız. Normalde arkadaşlar dediğim gibi randevu verdiğimiz tarihten 4 ay sonra aracı teslim ediyoruz. Ama bu arabayı yüksek ricası üzerine Kubilay Bey'in arabayı teslim almak zorunda kaldık. Arabanın detaylarını sizinle yavaş yavaş paylaşacağım. Uzun süredir kendilerinde bu araba ama birkaç kere yanlış boya işlemi falan yapılmış. Dakar sarısı biliyorsunuz özellikle BMW'nin motorsport renklerinden pist ismi olanlardan bir tanesi de Dakar sarısı. Özel pist isimli alınan renkler de bizim için önemini her zaman korudu. Şimdi arabanın dış kaporta revizyonunu ve boya revizyonunu yapacağız. Arabanın üzerindeki her şeyi tamamen sökeceğiz. Diğer yaptığımız projelerden haricen birkaç problem var. Size onlardan da bahsedeceğim. Daha önce arabada bir hasar olmuş. Gelin şöyle kaputunu açalım bakalım makineyle. Kapı şu an kasıyor zaten gördüğün gibi.
Evet. Daha önceden ön sol tarafında kulede çok ciddi bir sorun var. Burada bir hasar meydana gelmiş ve bu hasarı tamir etmişler. Arabanın direğinde ve ona benzer yerlerinde kabortasal sorunlar var. Onun haricinde de biliyorsunuz bu modeldeki özellikle Avrupa'daki araçlar, Almanya'da, Hollanda'da ve birçoğu işte Avrupa ülkesinde yaptığımız araçlarda çoğunluk olarak araçların iç donanımında, araçların içinde ve dış bölgelerinde çürümeler, paslanmalar meydana geliyor. Bu arabada hem paslanmalar çok fazla hem de dediğim gibi bu daha önceki yaşadığı hasardan dolayı bir kabortasal ölçülerinde, arabanın burnunun duruşunda, kapısının kapanmasında bile büyük sorunlar var. Size onları da göstereceğim. Siz detaylı şekilde medya ekibimiz güzel görüntüler çekecektir. Onları size paylaşacaktır. Üzerinde Oz Racing Futura jantlarımız var. Şimdi Oz Racing Futura jantları sökeceğiz. Onları bir revizyon yaptıracak Kubilay Bey. Daha sonra da o modeldeki M tekniklerde aynalar ve kapı bantları, bir de uzun marşpiyerler oluyordu. M3 marşpiyer olmuyordu. Şimdi biz ekstradan arabaya parça listesini yaptıktan sonra ön tamponumuz ve arka tamponumuzu da ekleyeceğiz M parçalar içerisine. Şimdiden güzel bir makine olacağını ümit ediyorum. Ne zamandır? 2004'lü yıllardan beri uzun zamandır Dakar sarısı E36 hasreti çekiyor. Tam da böyle bizim sevdiğimiz farklı bir renk makine oldu. Umarım en son hali de sizlerin beğeneceği güzel bir hale gelir. Hatta Kubilay Bey'i de böyle bu tarafa alalım. Abi gel. Sen de hem anlatmak istediğin bir şeyler varsa onları dinleyelim. Abi hoş geldin bu arada. Kubilay Bey bu arada Bursa'dan geliyor. Ne yaptın abi, nasıl gidiyor? Hoş geldin. Biz seninle tabii arabayı almadan önce bayağı istişare ettik.
Evet.
Bayağı kavga ettik.
Evet.
Belaya kaldık.
Yok hesaplar öyle değil.
<laughs> Ama sen artık yarı Kayserilisin değil mi abi?
Yarı Kayseri. Yok, evlendikten sonra tam Kayserili olduk.
Tam Kayserili oldun. Söylemek istediğin bir şey var mı abi? Sen de bayağı arabanın yapılacak işlerini konuştuk. Şimdi ben biraz önce de bahsettim arabanın daha önceki hasarından dolayı ve çürüklerle alakalı kaborta aksamının bizde uzun sürecek bölümlerinden bahsettim. Bunlarla alakalı söylemek istediğin bir şey var mı? Merak ettiğin bir şey var mı?
Doktoruna emanet ediyorum.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Başka bu kadar mı?
Yok, arabanın benim gençliğimden kalma.
Evet, sen zaten uzun zamandır bu arabayla uğraşıyorsun.
Ben de 24 sene olacak şimdi. 20 seneden beri ben de.
24 sene oldu. Evet. Sadece tek sorunumuz birazcık bu daha önceki aldığı hasardan dolayı birazcık psikolojin bozuldu senin. Tam istediğin gibi olmadı ama şimdi bizim yapacağımız, bizim aslında zaman alacak şeyler de o senin o ilk aldığın zamanki haline getirmek arabayı.
Evet, olmadı.
Bizim için en önemli olan o.
Evet. O.
İnşallah güzel bir sonuç çıkacak abi.
İnşallah.
İzleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı? Nereden buldun bizi onu söyle bir dakika dur.
Ha?
Onu merak ettim çünkü herkes çok merak ediyor bunu. Nereden buldun bizi abi?
Ya araç,
Sen zaten sürekli izliyordun E36'lar nerede yapılıyor, ne ediliyor?
evet, 36'ları izliyordum.
Hı hı.
Ondan sonra işte elemeye başladım. En değer verdiğim kişi Ozan siz olduğunuz için bu tarafa yine verdim.
Hı hı. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ ol abi. Ama şimdi daha bu işler biliyorsun abi böyle videodan izlediğin gibi değil. Şimdi şu anda biz tatlı tatlı konuşuyoruz şu anda ama önemli olan burada yapılan işin sonucunda bilmek bence bu işi.
Geldim ben işte iki tane arabanızı Avrupa'da gördüm. Birisi gördüm.
Yapılmışlarını gördün mü?
Bir tanesini Esslingen plakalıydı.
Ha evet.
Onu gördüm.
Hı hı.
Mavi. Bir de Frankfurt tarafında gelsin. O arabayı da gördüm.
Evet, onu da yapmıştık. Mavi olan araba, Avus mavisi.
Onu ikisini de orada gördükten sonra Kararım %100 burasıydı.
Anladım. Tamam abi. Çok teşekkür ederim tekrar. İnşallah sen bu hafta mı dönecektin? Bu tatil var.
Daha sonra
Tatilden sonra Almanya'ya dönüş var. Arabayı bize teslim etti. Biz dediğim gibi makineyi birkaç ay misafir edeceğiz. O da koyacak yeri olmadığı için. Normalde dediğim gibi biz arabayı aldığımızda direkt başlıyoruz. Sadece bu araba biraz randevusuz geldiği için size öyle bir şey yaptık.
ve oradan da çok teşekkür ederim.
Eyvallah abicim.
Hani orada yardımcı olduğunuz için hemen araba.
Abi soru yok. Yerle alakalı sorunumuz yok ama kendi geniş yerimiz olduğu için serviste. O yüzden senin arabanı birkaç ay misafir edeceğiz. Daha sonra başlayacağız. Çünkü elimizde çok yoğun. Sen de gördün serviste arabalar var. Hep sırasıyla aldığımız. Şimdi makineyi teslim aldık. Çok teşekkür ederim abi. Şimdiden sana da iyi yolculuklar dilerim. Eyvallah abi. Çok sağ ol. Şimdi makinenin ilk görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Evet sevgili arkadaşlar, Dakar sarısına başladık. Kollar sıvandı gördüğünüz gibi. Kısa kolluyla başladık yine. Şimdi makineyi hemen Osfutura jantları söktük. Osfutura jantları söktük. Kubilay Bey jantları götürecek, onları tamamen sıfırdan revizyon yapacak. Bu arada Ceylin Hanım lütfen buraya gelir misiniz? Ceylin de Kubilay Bey'in kızı. Senin en küçük numara mıydı?
Evet.
En küçük. Bir de bir kardeşimiz var aslında, diyor ki hep işte onu kullanması için yapıyorum diyor ama aslında bence sen kaçırırsın arabayı diye düşünüyorum. Şimdi yeni jantları bunlar. Ceylin'e ilk şeyi sordum. Mesela hep ben mesela bu yaşlardayken çok merak ederdim. Araba nasıl yapılıyor? İzlediğimiz gibi mi? Sen mesela ümitli misin bu arabanın güzel bir araba çıkacağından?
Evet.
Nasıl evet?
Değil.
Ne biliyorsun abi? Böyle bir araba güzel çıkabilir mi sence?
Çıkabilir.
Her tarafı mahvolmuş arabanın. Her tarafı eskimiş.
Çıkabilir.
Niye? Ha, bize mi güveniyorsun?
Evet.
Bence hiç güvenmiyor yani. <laughs> Ama olsun. Bu arada araba bittikten sonra aslında Buğra için yapılıyor ama Buğra hiç. Buğra umurunda değil. Peki ne diyorsun Buğra? Arabayla alakalı. Adam olacak mı bu araba?
Olacak.
Hafta sonları gezeceğiz mi?
Ama Ceylin söyleyeyim ben sana, Ceylin kaçırır bu arabayı. Ben söyleyeyim sana. Ama ben olsam kaçırırım yani. Ve sen herhalde pek bırakmazsın. Osfutular tabii çok geniş ve derin olduğu için şu anda biz kendi araçlarımızın üzerinde bulunan Style 5 jantlarımız vardı. Onları emaneten şu anda arabanın üzerine taktık ve makinayı mmpower servise alacağız. Arabanın plakalarını oradaki sigorta şirketine düşüm yapılacak değil mi? Plakaları vereceğiz. Zaten bizim burada araba tamamen söküleceği için, kullanılmayacağı için plakaya da bir işimiz de yok. Şimdi yavaş yavaş makineye başlayacağız. Bu arada arkadaşlar büyük bir kavga var. Bu kavga da nedir? Handan Hanım siz de böyle alayım lütfen. Kubilay Bey'in eşi. E36 tabii siz Kayserisiniz. Sizden dolayı da Kubilay Bey de Kayserili oldu. Biz biraz videonun başında bahsettik.
Biraz.
Araba siyah olsun diye çok ciddi kavgalar çıkmış ama en son kavgayı Kubilay Bey kazanmış.
Aynen. Yani zaten sıfıra binecek araba siyah olsun dedim ama maalesef aynen boyanmışken siyah olsun dedim ama anlaşamıyoruz.
<laughs> Hazırdan boyanmışken siyah. Ama şöyle söyleyeyim, bayanlardaki şey gibi değil. Saç rengini sarıya boyamak gibi değil. Yani mesela normalde hep sarışın kızlar hep böyle dikkat çekici olur ama arabada öyle düşünmeyin. Çünkü bu renk gerçekten böyle özel, güzel bir renk. Umarım inşallah böyle renkte en son bittiğinizde siz de seveceğinizi ümit ediyorum. Çünkü şu andaki renk sizi yanıltıyor.
Yani ümit ediyorum, işinize güveniyorum.
<laughs> Siyah olsa daha dikkat çekmezdi diye düşünüyorsun herhalde.
Yani ne bileyim, biz bayanlar herhalde biraz daha koyu renk taraftar.
<laughs> Daha asil renkler, daha asil renkler seviyorsunuz.
Aynen, aynen. Ama tabii orijinalliği kalmasını tercih ediyor eşim.
Evet, şimdi arabanın kendi orijinal şase numarasından çıkan rengi yapacağız. Bir başka bir projede belki siyah bir araba yapabiliriz abi. O da olabilir aslında.
İnşallah.
Doğru, ben de şu anda ikinci işin planını aldım hemen şu an. Çok teşekkür ederim size de, ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Buradan zaten siz uçakla geri döneceksiniz zaten.
Şimdiden emeklerinize teşekkür. Yok, diğer arabayla döneceğiz.
Ha, diğer arabaya döneceksiniz.
Aynen.
E46 var. Biz arabayı teslim aldık. Biz arabaya makineye başlıyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki dakikalarda sizlerle bu bölümleri paylaşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet sevgili arkadaşlar, Dakar sarısı E36 325'imize hız kesmeden hızlı bir şekilde söküm işlemlerini ve kaporta aksamındaki problemleri gidermek üzere şu anda yapım aşamasına başladık. Usta ustam şu anda kaportanın söküleceklerini söküyor ve arabada çok büyük bir sorun var. Arabanın daha önceden sol kulesinde çok ciddi bir hasar var. Ve burayı kurarken de o hasara göre kurmamışlar. Şimdi koltuklarını da sökeceğiz. İçlerinde koltuk döşemesi yapılma aşamasında biz arabanın dışını yaparken tavan döşemesi, direkt döşemeler tamamen yeni kumaşıyla kaplanacak. Şu şekilde devam ediyoruz. Üstüne Style 5 benim kendi emanet jantlarımı taktık. Arabanın her yeri çok kötü. Berbat bir çürüme var arabada. Araba kendini bırakmış artık. Usta usta ne diyorsun? Üleş ya araba.
Aynen doğru.
Ama daha üleşlerini de gördüm ben. Onaracağız ve hemen Dakar sarısına orijinal 325'i boyayacağız.
Aynı şekilde Dakar sarısındaki yapılan işte arka panel işlemi bu arkadaşlar da yapıldı. Bunda da arka panel bayağı kötüydü. Bu aracın da videosunu izlemediyseniz arkadaşlar hemen sağ yukarıdan şuradan videoyu izleyebilirsiniz. 4 bölümlü güzel bir araba projesi videosu. İç renk dış renk kombinasyonu var. E36 Dakar sarısı projesi gördüğünüz gibi. Şuradaki hemen şu yanımda gördüğünüz tezgahta duran E30'u bekliyor. E30 boyadan çıktığı dakika hemen tezgah makineye alacağız. Erdal abi bayağı yol kat ettik. Şimdi yarınki yapacağımız işlemde arabanın iç döşemesini ve iç kaplamanın trimlerini tamamen sökeceğiz. Göğüs ve diğer aşamalarla devam ettikten sonra hemen bu bölümde arkadaşlar arabayı boyaya teslim edeceğiz. Çok güzel bir makine çıkacağına inanıyorum. Erdal abi niye iptal oldu benim işler söyleyeli?
Elde olmayan.
Elde olmayan bir Mercedes'i görünce her şeyi unutuyorsun ya.
Lan alakası yok oğlum ya.
Yok harbiden bak çok markacılık yapıyorum bak. Araya bir araba daha girdi.
Yok. Ya onlar gelecek. Sen de şuradan gel şuna bir şey yap diye. Şunu bitsin de öyle mi yapayım ya?
Ama sonuç olarak bir Mercedes'e ondan sonra iş niye bitmedi diyorlar değil mi?
Ne yapabilirim hadi ya. Bir daha Erdal yok işte.
<laughs> Yarın devam mı ediyorsun?
Yarın devam ediyor abi. Yarın şunu sarıyı neydi? Dakar sarısını söküyor.
Çekici devam.
Şurada bir kabis bozukluğu var.
Evet arkadaşlar bu arada en önemli sorunlardan bir tanesi de beklediğimiz taraftan değil öbür taraftan çıktı. Bu tarafı ölçüsüne getirmek için 2 hafta uğraşıldı herhalde. Orayı tamamen soyuldu. Orayı macunla yapmışlar.
Aslında uğraşmazdık. Ne, maşbel alsaydın oraya.
Abi maşpiyer de şimdi yanlış anlama. Maşpiyer, iç maşpiyer, dış maşpiyer hepsi değişmesi gerekiyor. Arabanın komple yanını satıyorlar.
Sana diyorum artık benim var ya, nerede çürük, nerede kötü araba var onlara getirmeye başladım inşallah.
Bu araba özellikle seni tamamen işi bitirmenin en sonuncu şeyi neydi?
Yok bu araba beni emekliye ayıracak Mustafa. Bırakacağım bunu.
Bu arabayla biter mi diyorum bu iş?
Yeter bu araba.
Bittik bittik. Gerçekten çok ciddi sorunlar var arabada. Şimdi içini söküyoruz arkadaşlar. İçini söküp makinayı, elektrik tesisatını, motoru, yürüyeni sökeceğiz ama tezgahımız şu an dolu. E30 325 cabrio. Bunun da çok yakında arkadaşlar videosunu izlersiniz. Koltukları tamamen söküyoruz. Bu koltuklar tabii normal koltuklar. Bunları Recaro ve Vader koltuklara çevireceğiz. En son bitmiş hallerinde paylaşacağım sizlerle. Normalde başka bir yerde yapacaktı koltukları ama Kubilay Bey dedi ki içime sinmiyor, siz yapın güzel bir şekilde olsun. Alt tarafı değiştireceğiz. Açılır. Baldır destekliye çevireceğiz ve daha sonra iç kaplamaya devam ediyoruz. İçinde göstereyim makinenin.
Bakın sevgili arkadaşlar, ben bu arabayı tekrar toplarken şu ekstra tesisatları koymayacağım, haberiniz olsun.
Burada ekstra müzik sistemi gene bağlamışlar.
Yani ben var ya, yani tesisatın tüm karman çorman ediyor. Oradan geçiyor, buradan kafam karıştırıyor. Kafam karıştırıyor Mustafa benim.
Ama normal orijinal olsa teker teker takarız.
He canım, tık diye takıyor ya.
Ya orijinalci adam da bir farklı oluyor ya. Böyle işlerde. İçi bu. Bayağı bekledi arkadaşlar bu araba. Garajda bir süre bekledi. Sonra servise geldi bir süre bekledi. Çürükler çok fazla. Gördüğünüz gibi.
Orijinal 325 arabamız. Son üretilen 325'lerden bu arada bu araba. Erdal abi artık E36 koltuğu senin için herhalde bir çocuk oyuncağı.
Bunu aslında kamera çekiyorsun diye benim yoksa Alperen yapacak bu işler var.
Çocuk mu demek istedi?
O 35 yıllık tecrübeyle yeni başlamış bir arkadaş yani çocuk demiyor ama iş açısından bakacak olsa iş babında çocuk yani. Bu büyüyecek.
Ama işte bunu yapa yapa öğreniyorsun abi. Sen ilk arabayı söktüğünde böyle miydin?
İşte yani tamam işte ben de diyorum ki bu işleri artık Alperen yapacak.
Bu havan var mıydı? Şu şeklin var mıydı senin?
Ben yapmıyorum da sen çekiyorsun diye yani. Yoksa Alperen kameralardan şey yaptığı için
Nasıl yani? Arkadaşlar bu arada Erdal abi artık kameradan uzaklaşacağım falan gibi kelimeler ediyor. Bununla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Erdal abi hala uzun süre YouTube'da görmek istiyorsanız arkadaşlar aşağıda birer tane Erdal Usta yorumunu yaparsanız. Erdal Usta yazın yeter. O anlar. O kendi anlar. Tek tek yorumlar okuyor bu arada.
şey
Ne yapacaksın abi? O kadar insan sana yüklense ne yapacaksın?
ne yapabilir ki abi yani?
Tavan da gördün abi.
Tamam şey yapmış hacı.
Kendini artık bırakmış.
Düşün yani. Şu araba bile kendini bırakmıyor.
Biz nasıl bırakmayak mı diye.
Biz nasıl bırakmıyor abi?
Evet gördüğünüz gibi abi çok kötü. Çok kötü durumda çok. Arkayı gördünüz. Arka paneli komple değiştik. Buradan da görünüyor. Parçalar tek tek çıkıyor. Bunlar kumaş koltuklarımız. Hepsi deri olacak. Yeni çamurluklarımız. Ön ve arka entegre tamponumuz gelecek. Onlar takılacak.
Sadece gene içi yok da orada kalıyor.
Kapı döşemesinin içleri iç plastik tırnaklar orada kalıyor. Gördüğün gibi. Aslında iç döşeme de karton yani. Buradaki de karton.
Ya karton bir de bak yapışkanı yumuşak böyle. Neyse tutmamış gibi. Böyle bir al abi.
Tutmuyor tutmuyor. Bunlar eksik eksik eksik.
Yok yani.
O tel de orayı gerdiriyor herhalde değil mi?
Otel şeyin tırnaklarını tutuyor şöyle. Kapağın şöyle tırnak geliyor buraya.
Plastik üstüne takıldığında tutsun diye.
Heh, ha, ha, ha.
Bizde hem plastik yok hem de onu tutan tel yok. Bence burayı tamir eden arkadaşlar onu mahvetmişler. Genelde tam tersi oluyor biliyor musun? Plastik olmaz. Emniyet kemerlerini sökeceğiz herhalde.
Emniyet kemerlerini sökeceğiz.
Orta kaplama çıkıyor şimdi. Kardeşim soda için çok teşekkür ederim.
O da bak bak. Bu dans için.
Bağla. Abi tek atışta bitirdi.
Tek nefesten.
İlle o sesi çıkartacaksın değil mi?
<laughs>
Çıkmaz,
Bu
Yok yok.
bunda çıkmaz.
mu yani?
O üstündeki yazı yok mu adı? Nereden almış bak adam?
Vay be. Hemen de alır almaz da kullandın ha.
Hemen. Hep bunlar.
Abi çok teşekkür ederim ilgin için.
Ama gene de istediğini yapamıyor.
Vay. Erkan abi de açıyor mu? Erkan abi.
Ya Ömer, onunla uğraşma. Aradan bu bize gelmiyor mu?
Gelmez abi, gelmez abi.
Ya zaten boya çatlamış. Bir de şöyle çekişte kapatak, sonra bir ara boş kaldığında yaparız.
Bir yer aldın kaç ay abi?
Kışın bu iş yatmaya başlayınca iyice güzel çekişte boya.
Kışın bu arabaya biniyoruz ya hani daha çok. Hani dağ bayır gezerken sür ercisi çıkart bizi diyoruz ya.
Kar arabası abi. Kar arabası abi bu kar. Bak lan gelmediğine bak. Kutuyu getirdin hocam. Şunları hep at içine. Plastikleri.
Keski ben sever.
Körük mörük yapışmış herhalde artık oraya. Yıllarca. Orta konsol da geliyor. Kül tablasını ışıklandırması, aydınlatması. Orayı külle doldurmuşlar mı abi?
Kulüpten doldurmuş ya bu, bak gördün mü ne kadar derin görüyor musun? <laughs> Bu ağzına kadar doluydu. 10 tornavidayı alayım koçum. Bak görüyorsun değil mi? Elemanlara nasıl güzel koçum moçum diye konuşuyor yani.
Eskiden azarlıyorsun diye
Bize bir tane maç bir almadın.
sen arabanın tamamını istiyorsun abi benden. Öyle olduktan sonra ooo. Yol bilgisayarımız.
Bu sadece yolda bir şey yarıyor.
Filmlerde mor mu mavi mi abi? Mor mavi. Araç direniyor ya. Hayata direniyor.
Aynen öyle.
Nasıl cıvatlar beklediğin gibi çıktı mı?
Şarkıyı ver abi, şarkı. Yani bazı yerlerinde de Allah için civata dağıtmışlar yani. Bir tane de olsa.
Sen kapaklar duruyor bak.
En çok dikkatimi de o çekti ha. Onu çek, onu çek.
Normalde şu arabalar dökük oluyor değil mi oralar?
Yani çoğu arabada, çoğu değil. Bütün arabalarda bulamadık onları. Şurada oluyor ya.
Hiçbir şey.
Ne onun adı? Sen gör.
PDC hoparlörü.
O yok muydu? Arabada PDC yok diye mi yoktu peki?
Asansör de yok. Yukarıda diyor parçaların üstünde diyor halı malı var diyor. Gitsek de yukarıda uyusak diyor.
Mescitten bahsediyor herhalde o.
<laughs> Aynen. Değil mi? Her seferinde bunu tartışıyor ya. Dişte de hiç iz yok ha.
Eyvallah ya.
Ya oraya yatay bir şey yapmışlardır. Sabit onu tutuyordur.
Mafsallı bir şey vardı dediğin gibi başka.
Değil mi? Abi sen bildiğin puzzle gibi çek çek çekiyorsun ya.
Bak görüyor musun kapıları bak.
Saçak saçak atmışlar amfi bilmem bir şey.
Bak. Bak.
Teybe getirmişler onları hep.
Ben bunları geri takmam ha.
Orijinal çevir abi. Tamamen orijinal çevir.
Tek civatandan çıkmamış lazım. İki civatası daha var ama yok.
Bunda sekman boşlamış. Bundan sonraki aşamamız camları alacağız. Tavan döşemesi ve göğsü öyle yapacağız. Arka aydınlatmalarımız.
Sekmanları kırılınca yapılan klasik hareketler. Japon'a
Bak mesela şuraya toplu iğne koymuşlar sarkınca. Başörtüsü iğnesi bu.
bence de başörtüsünü o. Şunlardan biz burada satılmıyor ya. Olsa iyi. Bildiğin sekmanı yok.
Yapıştırıyorum, sökene kadar duruyor.
Bunu basmışlar ama güneş cıvıttı mı düşüyor şöyle.
Isırınca bırakıyor kendini.
Evet.
Kaplamalar, arka panzota doğru yaklaşıyoruz. Camdan sonra panzot alacağız.
Ama her şeyde bir şey eksik ya.
Orası sağlam bak. Köpüğü de duruyor içinde abi. Bak gördün mü?
Harbi burada hep her şey duruyor.
Yalıtımı da duruyor bak tertemiz.
Evet.
Benim arabada yok ha o yalıtımdan.
Yok. Hiçbir arabada görmedim daha.
Değil mi? Bunun da bir tanesi çıktı.
Bunda da bir tane çıktı. Bence yanlışlıkla takmışlar.
Fabrikadan şaşırmışlar.
Evet.
Panzotumuz. Bu da döşemesi yenilenecek. Bak şurada bak mesela. Şurada yok bende. Sünger var ya.
Çorap oğlum bu ya. <laughs>
O değil, şey diyorum ya. <laughs> Şunu diyorum şunu. Lan arkadaş ya. Çorap oğlum bu diyor ya. Hoparlörlerin ucunu kaydır basmışlar.
Ben sana ne göstereceğim? Hoparlördeki civatayı gösterecektim sana.
<laughs> O sıkılı zannediyor kendini.
Yok onu da sıkmamış yani.
Sıkılı zannediyor o civata kendini.
Hani takmış da sıkmamış da lan.
<laughs> Kelebek cam filtremiz.
Buranın şeyi kırık. Kardeşim.
Neyin?
Aşağı yukarı yapacağım bir şey var ya bak.
Burası çok kötü arabanın ondan ha bak. Direğe mire oynamışlar çok.
Kırışık kırışık hakikaten ha.
Direğe mahvetmişler ya.
Cam sökülene kadar şeyini hazırladı. Cam sökülünce hemen tavan döşemesi göz. Arabayı tezgaha döndürüyor.
Evet Erdal bayağı ilerleme kaydettik. Arabayı boyaya teslim edeceğiz.
Evet.
Ama tezgahta E30 olduğu için şöyle göstereyim. E30'u boyadan çıkar çıkmaz onun alt takım ve motor mekanik işlerini taktıktan sonra hemen Dakar sarısını yapacağız.
Hemen
O yüzden biraz pausaya bastık ister istemez. Çok güzel oldu. Bu bölümü izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bu arada tişörtlerde arkadaşlar soran çok fazla var. Hemen şu sağ üstteki linkten mmpower Shop'a girip hem beyazını hem siyahını bu sezon son ürünler olan DTM Legend tişörtlerini de satın alabilirsiniz. Bu arada herkese tekrar teşekkür ederim. Videoyu izleyen herkese sağ olun, var olun.
İzleyin bizi.
Olumlu olumsuz yorumlar da atsınlar değil mi abi?
Ya çok da
Şu Erdal abi bu işi bırakıyormuş, ona kesin yorum bekliyorum.
hani olumsuz derken işle alakalı olumsuzlara kabul ediyor da absürt kelimeler konuşmasınlar bizi.
Ne gibi mesela? Ustaya bağırdın, işte çırağa bağırıyor falan mı?
Yani bizi de ayara etmesinler.
<laughs> Kızıyor. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend.